Vallahi gerçekten çok değişmişsin Bilal.
Elhamdülillah.
Yavaş ol.
Ne var?
Senin neyin var? Dostlarını unuttun mu?
Dostlarım Allah'a ve Rasulüne inananlardır.
İnancının faydası oldu mu Bilal?
İnandığım ilk andan itibaren.
Özgürlük nasıl bir duygu Bilal?
İmanı tatmayandan başkası lezzetini anlayamaz.
Kastettiğim bu değil.
Ama benim kastettiğim bu. Şu anki duygularım iman ettiğim anki gibi. Burada başlıyor Vahşi ve tüm bedenine yayılıyor. Bu sadece senin seçimin. Kendin için başkasının veremeyeceği bir şey.
İşin olmadığı halde neden buraya geldin?
İnsanları Allah'a davet ediyorum.
Arapları kendi dinine mi çağırıyorsun? Onların şerrinden kurtulman yetmedi mi yoksa?
Eğer sahip olduğum hayrı başkası için de istemezsem, Allah'a duyduğum minneti nasıl gösterebilirim?
Bilal, Habeşistan'a hicret edecek misin? Atalarının toprağına gidecek misin?
Hayır, ben hicret etmeyeceğim.
Yazık! Araplar hicret ederken Habeşi olarak burada mı kalacaksın?
Hayır, beni hiç anlamayacaksın Vahşi. Benim halkım burada. Burada Vahşi. İslam beni onlardan biri yaptı. Dinim onların dini, dilim onların dili. Derdim dertleri, hedefim hedefleri. Burada yaşıyorum, burada öleceğim. Habeşiler bu kutsal yere Araplarla veya Müslümanlarla savaşmak için gelirse, Arap kardeşlerimle birlikte onlara karşı savaşırım.